Merhabalar, Kahve Sunumları kanalıma hoş geldiniz. Philips'in yeni çıkan Cafe Aromis sekiz bin serisi kahve makinesi ile benim evimde bulunan beş bin beş yüz serisi ve beş bin dört yüz serisi Philips LatteGo makinelerin karşılaştırmasını yapacağız. Merak ettiğiniz noktaları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram Merve İçerikleri hesabımdan da sorularınızı yanıtlayabilirim. beş bin dört yüz serisi on iki farklı çeşit kahve özelliğiyle ön plana çıkmıştı. Daha sonra beş bin beş yüz serisi ise yirmi plus çeşit kahve yaptığını, ayrıca beş bin dört yüz serisine göre daha sessiz olduğunu iddia ederek piyasaya sürüldü. Yeni çıkan makine ise diğer iki makineden daha da sessiz olduğunu iddia ediyor. Sessizlikten kasıt olarak çekirdek öğütürken çıkarttığı sesi baz alabilirsiniz. Yeni çıkan makinenin diğer bir artısı da elli plus çeşit kahve yapıyor olması. Her üç makinenin de demleme ünitesinin uyguladığı basınç on beş bar. Yani yeni çıkan makinede de burada bir değişiklik olmamış. Şunu baz alabilirsiniz. Örneğin Nespresso makineleri on sekiz on dokuz bar basınçla bir kapsül ile kahve yapabiliyor. Bu uygulanan basıncın gözle görülür farkını da kahvenin üzerinde oluşan köpük ile yorumlayabilirsiniz. beş bin dört yüz serisinde ya da daha eski serilerde Türkçe dil seçeneği sunulmuyordu. beş bin beş yüz serisi ile Türkçe dil desteği eklenmiş oldu makinalara. Bunun dışında yeni çıkan makinede de tabii ki de Türkçe dil desteği de bulunuyor. Her üç makinede de açılırken kendi kendini temizleme özelliği mevcut. Bu özelliği beş bin beş yüz serisinde ve yeni çıkan seride kapatabiliyorsunuz eğer isterseniz ayarlardan. Eski serilerde konteyner kısmı bu şekilde siyah. Yani oluşan küçük çaplı kahve lekeleri çok gözünüze batmıyor. Yeni seride ise atık haznesi dışındaki kısımlar açık renkli olarak tasarlanmış. Ben bunu açıkçası bir eksi puan olarak yorumladım. Sebebi ise her daim burayı temiz tutmak zorunda olacaksınız. Aksi takdirde makineniz kirli gözükecek. Özellikle benim gibi video falan çekmeyi çok seviyorsanız her defasında bu sizi rahatsız edecek ve temizlemek zorunda hissedeceksiniz kendinizi. Açılırken durulama aşamasını atlamak için buraya ekstra bir opsiyon eklenmiş. Ayrıca ekran tamamen dokunmatik, fiziksel bir tuş bulunmuyor. Diğer önceki serideki makineler yirmi yirmi beş bin bandında seyrederken yeni çıkan makine direkt elli dört bin T L olarak piyasaya sürüldü.
Çekirdek haznesinin tasarımı bayağı değişmiş, yuvarlak şekilde bürünmüş ve ayrıca kapağına da bir tutma yeri eklenmiş. Kalın silikonlarla da kapağı gayet güçlendirilmiş. Bu da daha sessiz çalışmasını sağlayacak. Makineniz açılırken durulama haznesinin altına bir kap koyabilirsiniz. Ayrıca yine konteynerde su birikecektir. Demleme ünitesinden de su çıktığını bilmeniz gerekiyor ki bu ayrımı yapabilirsiniz. Yani konteynerde su birikiyorsa makineniz su kaçırmıyor. Kendini temizleme ve durulama yapıyor. Demleme ünitesine gidiş yolu aynı olsa da tasarımı bayağı değişmiş gibi gözüküyor. Kilitli ve kilitsiz şekilde butonları çevirebiliyorsunuz. Tamamen çıkartmak istemedim çünkü içindeki kirleri görmek istemiyorum. Neticede toplu alanda kullanılan bir cihaz. Su ünitesinin de hacmi birebir önceki modelle aynı. Bir değişiklik bulunmuyor. Diğer iki makinenin demleme üniteleri tamamen aynı. Gidiş yolu da bütün makinalarda aynı gördüğünüz gibi. Kapağı açıyoruz ve demleme ünitesine ulaşıyoruz. Bunu çıkartmak neden önemli? Sık sık yıkanması gerekiyor. Aksi takdirde üzerinde biriken kahveler küflenecektir ve sizin sağlığınızı olumsuz yönde etkileyecektir. En fazla haftada bir temizlenmeniz öneriliyor. Onun dışında yine her makinede bulunan profilleme özelliği. Yeni makinede standart profiller gelmiyor. Siz kendi profilinizi kendiniz yaratıyorsunuz. Ben de bir nasıl yapıldığını şöyle bir deniyorum. Mor rengi seçtim mesela. İçerisine istediğiniz kahveleri ekliyorsunuz ve yönergeleri takip ederek kendi standart bir profilinizi oluşturabiliyorsunuz. Daha sonra kahve yapmak istediğinizde sizin kahveleriniz orada hazır bekliyor olacak. Diğer makinalarda sabit renkler var, dört renk. Ek olarak bir de guest modu bulunuyor. Şimdi burada sizi sesi dinlemeye bırakıyorum. Açık alandaki diğer sesler arasında nasıl ayırt edebildiğinizi bilmiyorum ama öğütme sesi bana biraz daha az gibi geldi. Kahveyi yapmadan iptal ettim ve iptal aşaması beklediğimden çok daha uzun sürdü. Ayrıca açılışı da beklediğimden çok daha uzun sürmüştü. Diğer makineyle karşılaştırdığımda e, aralarında bayağı ciddi fark var hız olarak. Yeni makine daha yavaş geldi bana. Şimdi aynı işlemi beş bin dört yüz serisinde yapıp deneyelim. Bakalım bunun sesi nasıl gelecek size. İçlerinde en yüksek sesli makine bu. Çünkü bunun silikon kapağı daha zayıf. Bu cancel özelliğini siz de deneyebilirsiniz. Hatta kullanabilirsiniz. Bir kahveyi yapmaktan vazgeçtiğinizde ya da yanlışlıkla başlata bastığınızda kahveyi cancel edebilirsiniz. Ya da bardağınız çok doldu, oranını ayarlayamadınız. O zaman da cancel'a basabilirsiniz.
Yeni cihazın süt haznesi de yine kendi gibi açık renkte, gayet güzel şık bir tasarım olmuş. Hem de daha profesyonel gözüküyor diğer Lattego'ya göre. Özellikle kapak kısmındaki silikonlar yine daha da geliştirilmiş. Biraz önce de bahsettiğim gibi ekran tamamen otomatik. Ben de şartları zorlayıp farklı özellikler var mı onları keşfetmeye çalışıyorum. Bu makinede ek olarak wireless özelliği var ve direkt destek için ayrı bir menüsü bulunuyor. Ayarlar menüsünde beş bin beş yüz serisinde bulunan bütün özellikler mevcut ve ayrıca güç tasarruf modu da mevcut. Bunu da nereden anlıyoruz? Üzerindeki yaprak işaretlerinden anlayabilirsiniz. Onlar da güç tasarruf modunu da aktif edebiliyorsunuz. Örneğin ışık daha kısık olsun, açılırken durulama yapmasın vesaire gibi. Yine Product Counter özellikleri mevcut. Yani istatistikleri, kaç adet kahve yapılmış, hangi kahveden ne kadar yapılmış gibi durumları görebiliyorsunuz. Yine measure'lar burada. Diğer makinede alışık olduğumuz clean menüsü bu şekilde görsel olarak eklenmiş. Bu da çok güzel bir özellik bence. Örneğin süt haznesi temizleme için hangi seçeneğin uygun olduğunu ya da demleme ünitesini temizlemek için hangi seçeneğin kullanılması gerektiğini buradan net anlayamıyoruz gördüğünüz gibi, ya da anlatamıyorum. Ama yeni makinede bunları görmek, görsel olarak görmek çok daha anlamlı. Ayarlar menüsü için de yine aynısı geçerli. Bu makine beş bin dört yüz serisi. Bunun dediğim gibi Türkçe dil seçeneği olmadığı için, e, İngilizce olarak devam ediyoruz. Bu da beş bin beş yüz serisi. Burada Türkçe dil seçeneği mevcut. Dediğim gibi yanında yapraklı olanlar biraz önceki mantıkla aynı diğer makinayla. Sadece görsel olarak görüntüleri farklı. Product Counter yine yani içecek sayı, sayacı gördüğünüz gibi burada daha makineyi ilk açtığımdaki video olduğu için hepsinde sıfır gözüküyor. Şu an iki makinem için de bu sayılar tabi bayağı artmış durumda olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yeni makinede bunu deneyimlemedim. Özellikle çünkü içerisinde süt vardı. Ama normalde süt ünitesini de bu şekilde temizleyebiliyorsunuz. Clean menüsünden giriyorsunuz ve içerisinden geçen sıcak su ile makinenin LatteGo haznesi temizlenmiş oluyor. Yine beş bin dört yüz serisinde de Product Counter'a bir göz atacak olursak burada da sayıları bu şekilde görebilirsiniz. Bunlar beş bin dört yüz serisi makinem için güncel verilerim oluyor. Yaklaşık üç yıldır kullanıyorum. Ayrıca benim, e, Nespresso makinalarım da var. Onları da biliyorsunuzdur. Eğer merak ediyorsanız sayfamda birçok video mevcut. Oradan da inceleyebilirsiniz. Aslında üç yıldır kullanılan bir makineye göre çok daha yüksek olması gerekiyor sayılar ama dediğim gibi ben diğer makinalarımda kullandığım için bunun sayısı biraz daha az. Ayrıca ek olarak yeni makinede şöyle bir özellik eklenmiş. Barista asistanı olarak.
Burada size sorduğu soruları doğru yanıtlarsanız eğer daha sizin zevkinize uygun kahveyi ortaya çıkartması daha mümkün oluyor. Yine de her şeyi makineden beklememek gerekiyor. Örneğin doğru çekirdeği seçtiğinizden emin olmalısınız ki lezzetli olsun kahveniz. Barista asistanını da geride bıraktıktan sonra gelelim elli dört çeşit kahve nasıl yapılıyor bu makinede. Dokunmatik ekranda içecekler gruplanmış olarak gözüküyor. Sıcak içecekler, soğuk içecekler, sütlü kahveler ya da sütsüz kahveler, yani sade kahveler olarak bu şekilde gruplanmış olarak geliyor. Bunların herhangi birinin içerisine girdiğinizde bu kategoride bulunan bütün kahve çeşitlerini görebiliyorsunuz. Bu grupların altında yer alan kahve çeşitlerini de topladığınızda toplamda elli dört çeşit farklı içecek hazırladığını anlıyoruz. Bunun bize getirisi nedir? Aslında şöyle, bu makineleri kullanmaya başladıktan sonra sabit birkaç tane içeceğiniz oluyor. Onları yapıp devam ediyorsunuz hayatınıza. Çok da bütün çeşitleri kullanmıyorsunuz. Buradan da ayarlamaları bu şekilde dokunmatik olarak kaydırmalı şekilde yapılıyor. Sertliğini, yumuşaklığını, miktarını, sıcaklığını hepsini tek menüden ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik, sıcaklığını özellikle ayarlayabilmeniz. Çünkü diğer makinalarda ayrıca ayarlar menüsüne girip sıcaklığını değiştirmeniz gerekiyordu her defasında ama her kahve bazında bu işlemi yapabiliyorsunuz artık yeni makinede. Bu güzel bir özellik olmuş. Sütlü kahvelerde de yine hem sütü hem de kahvenin miktarını bu şekilde aynı ekrandan yapabiliyorsunuz. Ve hızlıca sekmelerden de sertlik ve sıcaklık ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu güzel bir özellik olmuş. Tuşa bastığınızda da hemen durulama yaparak ya da yapmayarak kapanıyor. Onun ayarını yine yapabiliyorsunuz. Diğer makinalarda nasıldı kahveler? Bu şekilde e, ekranda gördüğünüz gibi espresso, coffee, americano ya da birkaç tane farklı sütlü kahve seçeneği ekranda gözüküyor. More Drinks'ten de diğer seçeneklere ulaşıyordunuz. beş bin beş yüz serisinde de yine mantık aynı. Yine More Drinks'e giriyorsunuz ve oradan diğer buzlu ya da sıcak kahve çeşitlerine erişebiliyordunuz. Öğütülmüş kahve modu diğer makinede olduğu gibi bunlarda da vardı. Diğerinde de çekirdeği en alta getirdiğinizde öğütülmüş moda geçiyor. En üste getirdiğinizde ekstra shot'a geçiyor. Yine eski makinalarda da mantık aynı, öğütülmüş kahve modunu kullanabiliyorsunuz. Öğütülmüş kahveyi kullanırken yapılan en büyük hata ne biliyor musunuz? Ben size bu videoda bunu da söyleyeyim. Çok fazla kahve koymak ya da granül kahve koymak ya da Türk kahvesi koymak. Bunları kesinlikle yapmıyoruz. Tek ölçü sadece bu makineler için öğütülmüş kahve kullanmanız gerekiyor. Tek ölçü koyuyorsunuz ve tek ölçü kahve yapıyorsunuz. Bu kadar ekstra shot falan olmuyor.
Ben öğütülmüş kahve modunu sadece kahve yapmak için kullanmıyorum. Makinamın demleme ünitesini de temizlemek için kullanıyorum. Örneğin yağ temizleme tableti kullandım. Daha sonrasında makinemin içerisini temizlemek için öğütülmüş kahve modunu alıp birkaç tur çalıştırıyorum ki makinenin içerisinde kalıntı varsa bunlar da temizlensin. Bunu bence makineyi kullanacaksanız siz de not edin, mutlaka kullanın. Yine beş bin beş yüz serisi ya da beş bin dört yüz serisinde sıcaklık ayarını nasıl yapıyorsunuz onu da göstereyim. Bu şekilde settings menüsünden girip ayrıca sıcaklığı seçmeniz gerekiyor. Kahve yaparken bunu seçemiyorsunuz. Kahveyi seçmeden önce bu menüye girip seçmeniz gerekiyor. Başlangıç olarak benim bu makinalarla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, zilden de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için yorumlarda da sorularınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda sorularınızı yanıtlayarak da video çekerim. Başta da söylediğim gibi Instagram'dan Merve İçerikleri sayfamdan da sorularınızı yanıtlayabilirim. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.